İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar bir harika astronomi dersi daha yapacağız. Özel bir durumu inceleyeceğiz. Çok güzel bir şey var. Venüs ile Dünya arasında bir ilişki var. Fakat bu ilişkiyi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İkisinin güneş etrafında dolanım periyodunda belli bir oran var. Bir de arkadaşlar <clears throat> neyse konuya direkt girelim. Önce maviyle dünyamız mavi gezegen, Venüs'ü siyah olarak gösterdim. Şimdi şu pozisyondayız birinci olarak arkadaşlar, şu şekilde dünyamız burada, eksen eğikliği. Eksen eğikliğimizi yazalım. Neydi? 23 derece 27 dakika, yani yaklaşık <clears throat> 23,5 derece. Şimdi arkadaşlar öyle bir kritik anda Venüs de burada olsun. Onun bizim şu şekilde dönüyoruz. Bizim kuzey kutbumuz. Onun da güney kutbu arkadaşlar şu şekilde. Yalnız onun dönme yönü bizimkinin tersi ve ters dönmüş. Yani kafayı çevirmiş olarak. Şimdi Muhammed, bu bir pozisyonlu başlangıç pozisyonu olarak kabul ediyoruz. Şimdi öncelikle görünüm nasıldır? Yani Venüs, Güneşi gösteriyor. Venüs, Güneşle dünyanın arasına girdiğinde ne olur? Şimdi Güneşin aydınlattığı kısma bakalım. Güneş ışınları buradan şu iki ara bölgeyi aydınlatır. Burası gündüzdür, bu yakası gecedir. Dünyadan bakan bir göz. Dünyadan bakan bir göz. Bakalım buradan bakan göz ne görür? Şimdi arkadaşlar bunun içinde ne yapıyoruz? Dünyadan çıkan ışınları arkadaşlar şu şekilde çiziyoruz. Buradan da bu şekilde çiziyoruz. Şimdi bu pozisyonda arkadaşlar, Muhammed bu pozisyonda dünyada gündüz mü gece mi? Güneşe baktığımız için gündüz.
Gündüz.
Eğer Türkiye'nin olduğu bölüm şu tarafa geçtiği anda geceye girmiş oluyoruz değil mi? Biz artık güneş battı diyoruz ona. Şimdi böyle bir pozisyonda ne görürüz arkadaşlar? Şunu görürüz. Bir benzerini, harika gözlem gök olaylarından bir tanesi. Arkadaş daha önce yapmıştık Muhammed, hatırlarsın sen de. Bu görüntü nasıl Muhammed? Bu neydi hatırlıyor musun? Ben yaklaşabilirim istersen. Arkadaşlar görsünler. Bu Merkür'ün güneş önünden geçişi. Venüs de bu şekilde güneş önünden geçtiği anda tabii ki Merkür çok küçük ve şeye yakın, güneşe yakın. Bu ise bize yakın. Buradakinden çok çok daha büyük bir geçiş yapacak. Ay gibi tamamen güneşi kapatmayacak. Şimdi Evet Muhammed, bakıyor musun? Bir pozisyonunda <clears throat> yeni ay durumunda Venüs gezegeni ve güneş tutulması yaşamış oluyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz Muhammed, bak burada bir güzellik şurada. Venüs'ün bir turu kaç günde gerçekleşiyordu? Bir kere güneş etrafında dönmesi 225 gün. Tamam. Dünyanınki ne kadardı Muhammed? 365 gün. Yaklaşık kabul ettik, tamam. Ama dikkat et bak şimdi burada ne olacak. Şimdi arkadaşlar dünyanın bunun yarısı, bu 2'ye 3 ilişkisini görüyor musun yaklaşık olarak Muhammed? Bunu 2'ye böldüğünde 112,5 gün geliyor. Buna da 3'e böldüğünde ne oluyor? 121 gün falan geliyor. 3, 2'lik 3'lük ilişki var. Bak bunu kullanarak ne yapacağız? Şimdi dünyanın yörüngesini 3 parçaya bölüyorum. Şurası ve şurası. Muhammed, şurası şuradan geliş zamanı 1, 2, 3. Gördün mü Muhammed? Dünya, tabii Kepler yasaları var. O konuya girmiyoruz ama Kepler yasaları ne diyordu Kepler? Gezegen eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Bu alanlar da birbirine eşit. Eğer buradan buraya geliş süresini T olarak kabul edip buradan buraya da T. Dünyayı 3 mevsim olarak düşünüyoruz. Tamam mı? 3 mevsim yaptık. 4 mevsimi kaldırdık. Her mevsim eşit sürede gerçekleşti. Ve o esnada da gezegen eşit alan taradı. Bunu şimdilik durduruyorum. Muhammed, dünya nereye geldi? Mavi gezegen nereye geldi? Buraya geldi. Yalnız buraya geldiği zaman da arkadaşlar eksen eğikliğini şöyle şey yapmıyorsunuz. Bakın pozisyonda yine aynı şekilde 23 derece 27 dakika bak. Bunu böyle çevirme falan yok. Aynı pozisyonda dönüyor şu şekilde. Şu şeyi ben elime de şey yapmayayım. Bu şekilde aynı pozisyonunu bozmuyor yani. Orayı silelim. Orayı kaldıralım. Onun bizim şimdi ilgimiz yok. Şimdi dünya burada. Venüs nerede Muhammed? Ha, tahmin et. Dünya üçte birlik periyodun üçte biri kadar zaman geçtiğinde Venüs yarılamış oluyor. Yani karşı cepheye geçti. Venüs şu anda nerede? Burada. Şimdi dünyadan bakan göz burada ne görür? Şimdi ona bakalım. Muhammed, bakıyor muyuz? Güneş ışınlarının vurulma istikameti.
Tabii Venüs'ün bu şekil dünya gibi çizmeyelim. Vurma istikameti bu. Gözün görme yönü nereden bakalım? Türkiye burada da, şurada olsun, gecedeyiz. Buradan bakıyoruz. Dünyadaki bir gözlemcinin gezegeni, Venüs gezegeninin şu ara yüzeyini görür. Bak dikkat ediyor musun Muhammed? Aslında şu arayı görecek. Fakat güneş ışınları şuradan sonra kemerin arkasında kalıyor. Buraya vuramıyor. Dolayısıyla görmesi gereken alanın nesini görüyor? Yarısını görüyor. Şu cepheyi görüyor. Bak şurayı. Venüs'ü dünya gibi düşünürsek kuzey tarafı tabi o güneye çevirmiş kendini. Sibirya, Japonya bölgesini, Moğolistan bölgesini görüyor. O zaman ben şunu söylüyorum Muhammed. Venüs iki pozisyonda geldi. Bak bir pozisyonda Güneş tutulma iki pozisyonda geldi. Neyi görürüm ben? Ayı ne görürüm Muhammed? Yarım ay şeklinde görürüm. Yarısı aydınlık, yarısı karanlık. Doğru mu? Oradan bakan göz üst tarafı şu bölgenin yarısını görecek. Peki Muhammed, bir T süre daha geçti. Bir T süre daha geçti. Ne olur? Ha.
Venüs birinci pozisyonuna döner.
Harika. Çok güzel. Venüs birinci pozisyonuna döner. Dünya nereye gelir? Dünya nereye gelir?
3 pozisyonuna.
Buraya. Yeni pozisyon, dünyanın 3 pozisyonu. Yine eğim aynı şekilde 23 derece 27 dakika. Şimdi çok güzel. Harika yakaladın olayı. T sürede buraya geldi. T sürede buraya geldi. Venüs de bu arada tam turunu tamamladı. O zaman dünyadan bakan göz ne görür? Ona bakalım. Dünyadan yine şuradayız. Şu şekilde bakalım. Bu bölgeden bakıyoruz. Şuradan da bakabilir bu göz. Hatta tam geceye giriş anı, kritik anı kırmızı yapayım. Herkes görsün. Şimdi arkadaşlar, dünya burada, Venüs orada. Şimdi buradan bakıyoruz Muhammed. Venüs ise tam eski pozisyonuna geldiği için eski pozisyonuna güneş ışınları bu şekilde vuracak. Doğru mu? Dünyadan bakan göz Venüs'ün neresini görür arkadaşlar? Şu şekil görür. Şu şekil görür. Bir de arkadaşlar şu bölgeyi görür. Bak. Bak. Muhammed yine dikkat ediyor musun? Güneş ışınları şu noktadan bu istikamete doğru vurmuyor. Şu bölgeyi tarıyor. Göz burayı görecek de üstüne ışık düşmüyor. Demek ki dünyadan burayı görmek için bu karanlık bölgede bir ışık patlaması, bir ışık kaynağını patlatırsak veya büyük bir ışık kaynağını yakarsak o anda karanlık olan Venüs'ün o yüzeyini görebiliriz. Bu fantastik bir film hikayesi olur.
Aklıma gelmedi değil.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Yine bakıyor musun Muhammed? Bu pozisyonda ben bu pozisyonda neresini görürüm Venüs'ün? Gördüğüm bölge ışık düşecek ve şu bölgeyi görüyorum. Bak dikkat et. Dünyanın bugünkü şeyine kıyasladığımda Meksika'dan Alaska'ya bakan bölge. Burayı görüyorum. Şeyi göremiyorum. Alt tarafı Brezilya'dan Avustralya'ya olan kısmı görmüyorum. Tabii bu dünya değil. Dünya burası. Ne zaman ben görüyorum Muhammed? Bak ben şu anda gecedeyim değil mi? Bak. Şu an dünyada gece gerçekleşmiyor mu? Türkiye'de gece. Dünya dönüyor. Nereye giriyorum? Sabaha geliyorum. Bak güneşi göreceğim birazdan. Demek ki güneş doğmadan evvel. Peki şimdi iki pozisyonu bu. Buraya ben şimdi dedim 3 pozisyon. 3 ile 1 pozisyonu Venüs için aynı oldu. Ne görürüm Muhammed ben yine? Buradan bakan göz Venüs'ü nasıl görür? Yine yarım ay şeklinde görür. Nasıl görecek? Yarım ay şeklinde şu vaziyet görür bak. Şu şekil, şu bölgeyi görür. Bu kısmı göremez. Bak buraya güneş ışığı vurmuyor. Üst tarafı görür. Muhammed bu da yarım ay, bu da yarım ay. Şimdi biz ne yapıyoruz? Aydınlanma. Bir önceki derste ışık şiddetini görmüştük ya. Bunları yapıyoruz, kıyaslayacağız. Şuraya ben kendime yer açıyorum. Kendime yer açıyorum arkadaşlar. Ne yapabilirim? Şuradan da bir yer açayım. Evet. Muhammed, bir şeyin kaynağın gücü nelere bağlıdır? Işık miktarı. Bir, kaynağın gücüne bağlıdır. Değil mi? Kaynağımız güneş. Başka bir kaynağımız var mı?
Yok.
Güneş için kaynak gücünü ben ne alıyorum? Işık şiddetini sabit. Doğru mu? Birkaç milyar yıl bekleyip de güneşin sönümlemesini beklemediğimiz sabit. Peki bir yere düşen ışık miktarı uzaklıkla nasıl orantılıdır? Doğru mudur? Ters midir?
Ters.
Ters. Ve uzaklıkla fiziksel büyüklükler karesiyle orantılı. Uzaklık iki katına çıkarsa aydınlanma 4 misli düşer tersi. Dolayısıyla ne diyorsun baba dersen. Şimdi buradan bakan göz ne görür biliyor musun Muhammed? İki pozisyonuna bakıyoruz. İkide inceliyoruz. İki pozisyon. Kaynak aynı. I kaynağı. Bölü. Uzaklık nedir Muhammed? Bak. Önce Venüs'e vuracak. Nedir bu? Venüs'ün uzak köşesi. R en beri, R en öte. Ötedeyiz. R ötenin karesine böleceğiz. Doğru mu Muhammed? Ama burada olay bitmiyor. Benim gözüm de Venüs'e bakıyor. Kaynak buna vuruyor. Bir. Vurduktan sonra buradan da benim gözüm buraya bakıyor. Dolayısıyla bu mesafeyi de bölmem lazım. Buraya ben şimdi ne diyeyim arkadaşlar? R1 diyeyim ben.
Güneşin şiddetini Venüs'ün en ötesine karesine bölüyorum. Sonra bir daha neye bölüyorum Muhammed? R1'in karesine bölüyorum. Bu bir pozisyonundaki benim ışık şiddeti. O zaman 2, 3 pozisyonlu yazalım. 2 pozisyonda pardon 2 pozisyon 1 yaz. 3 pozisyonlu yazalım şimdi. E3'ü yazalım. E aynı ışık kaynağı. Güneş aynı. Bölü Muhammed. Bu sefer neredeyiz? Güneş nerede? Güneş nerede? Beride. Çemberin daha küçük yarıçapında. R en berinin karesi. Doğru mu? Bak buradaki uzaklık burada ne oldu? Küçüldü. Senin ilk etapta aklına ne geliyor? Ha burada daha parlak görün. Ama bu sefer ne oldu? Kaynağa olan uzaklık burada fazlayken gözlemciye olan uzaklık az. Bu tarafa geçiyorsun. Kaynağa olan uzaklık burada azken gözlemci daha uzaktan bakıyor. Tamam. Venüs güneşe yaklaşmış ama Venüs benden uzaklaştı. Direkt hemen hüküm veremem. Buradaki rakamları kıyaslayacağım. Dolayısıyla bir daha bölüyorum uzaklığa. Neye bölüyorum? Bu uzaklığa da R2 diyorum. Venüs'le Dünya arasındaki mesafeye R1 dedim. İki pozisyonda Venüs. Dünya ile Venüs arasındaki uzaklığa şimdi burada da R2 dedim. Sonra da bunu R2'nin karesine bölüyorum. Şimdi burada bir matematiksel bir tuzak var. Onu da gösterip videoyu kapatmak istiyorum. Tabii bunları yaptıktan sonra iş gözlemcilere, fotoğrafçılara düşüyor. Fotoğraflara, kameralar, bunları fotoğraf plakasına bakıyoruz. İki fotoğraf arasındaki aydınlanma farkı. Onu söylüyor. Şunla şunun arasında bu kadar ışık farkı var. Rakamlar biliniyor. Yerine koyuyorsun. Hani bazen diyorlar ya hocam o esnada efendime söyleyeyim. Ha şu da var Muhammed. Dikkat et. İki pozisyonunda ben Venüs'ün neresini görüyorum Muhammed? Şurasını görüyorum. Doğru mu? Peki 3 pozisyonda Venüs'ün neresini görüyorum? Tam tersi. Bak bu tarafını görüyorum. Gördün mü? İki yüzey alanı da yarım olduğu için eşit. Işık aydınlanma miktarlarında arasında fark olursa sen şunu söyleyebilirsin. Bu Venüs'ün bu bölgesinin toprak yapısıyla bu yöndeki gaz yapısı varsa su yapısı, kutup bölgesinin bu yapısı arasında fark var deyip analizli hükümler çıkarabilirsin. Çünkü aynı yüzeyden yansıtmıyor. Şimdi gelelim buradaki bir tuzağa. Onu söylemeden videoyu kapatmayalım. Hemen son olarak onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar şunu yapmayın.
Tamam. Işık kaynağının şiddeti tamam. Bak bazı öğrenci arkadaşlar şunu yapabiliyor. Bölü. Uzaklığın karesiyle orantılı ya. Şu formülümüz neydi? Uzaklığın karesiyle orantılıydı. Ne yapıyorlar? Muhammed dikkat ediyor musun bak. R öte buradan var. Doğru mu? Benim gözüme de buradan geliyor. Adam bunu yapıyor. R öte artı R1'i toplayıp karesini alıyor. Bu bizi yanıltır. Hemen kıyas yapalım. Örnek olsun. R öteyi Muhammed şimdilik ne kabul ediyorum? Mesela <clears throat> 5 kabul ediyorum. R1'i de ne kabul ediyorum Muhammed? 4 kabul ediyorum. Şimdi ne demektir bu? Bak şimdi hatayı gör. Işık şiddetini önce R ötenin karesine bölüyorum. Doğru mu? Tabii biz bunu bu şekilde yazarsak hatalı yazmış oluruz. Şurayı söylemiyorsun Muhammed. Bak eşittir buraya gelmesi lazım. Aman ha. Son anda kendimize gol atıyorduk. Neredeyiz? Şuraya koyacağız. Heh. Şimdi ışık kaynağını önce R ötenin karesine bölüyorum. Doğru mu? R ötenin kabul 5. Karesi 25. Güneşi önce 25'e bölüyorum. Okey. Sonra bunun karesine yani 4'ün karesine 16'ya. Bak birinci bizim denklemimizde güneşi önce 25'e bölüp sonra neye bölüyorum Muhammed? 16'ya bölüyorum. Öbür türlü ne yapmış oluyorum? Bak bunları toplarsam bak ne oluyor? 5, 4 daha 9. 9'un karesi 81. I'yı ben burada 81'e bölmüş oluyorum. Burada ise farkı görebiliyor musun? Huygens prensibi, onu da söyleyeyim. Huygens. Burada Huygens'i de yad edelim. Ne diyordu? Işık ulaştığı her noktayı yeni bir kaynağa çevirir. Dinliyor musun Muhammed? Işık ulaştığı her noktayı yeni bir kaynağa çevirir. Işık ulaştığı her noktayı yeni bir kaynağa çevirir. Sakın bunları bu şekilde toplamayın. Bu hatalısıdır. Doğrusu budur. Çok güzel bir çalışma oldu. Herkese iyi günler diliyoruz.